Evet, beşinci sınıf Meb kazanım testlerinin ikincisi, yedinci soru. dört bin beş yüz bölü elli işleminin sonucunu bulmak için aşağıdakilerden hangisi yapılırsa doğru sonuca ulaşılamaz. dört bin beş yüz bölü elli. Şimdi bu işlemi yapacak olursak sonunda sıfır olan sayıların sıfırlarını ilk bölme işlemi yapmadan önce silebiliriz. Yani dört yüz elli bölü beş işlem buna dönüşüyor. dört bin beş yüz bölü elli yerine dört yüz elli bölü beş. dördün içerisinde beş olmadığından kırk beşin içerisinde beş dokuz kez var. sıfır, sıfır. Yukarıdan aşağı indirdiğimiz sıfırı da buraya eklediğimizde sonucumuz doksan çıkacak. Başka bir yol, dört bin beş yüzü elliye bölerken bir sayıyı elliye bölmek demek önce iki ile çarpıp dokuz bin sonra yüze bölmek demek. Aynı işlem yani. Bunu da düşünebilirsiniz kolaylık olarak. Mesela başka bir şey düşünürsek bir sayıyı sekize bölmek demek. Bir sayıyı sekize bölmek demek üç defa ikiye bölmek demek. Mesela dörde bölmek demek iki defa iki kez ikiye bölmek gibi böyle kolaylıklar da zaman zaman kullanabiliriz. dokuz bin mesela yüze böldüğümüz zaman sıfırları sildiğimizde doksan bölü bir cevap ne çıkar? doksan çıkar. Böyle de yapabiliriz. Şimdi soruya geri dönersek dört bin beş yüz sayısından iki sıfır silinip elde edilen sonuç iki ile çarpılırsa iki sıfırını sildim. Ne kaldı? kırk beş. iki ile çarparsak doksan. doksana ulaşılıyor. O yüzden Adana gitti. kırk beş sayısı beşe bölünüp elde edilen sonucun beşe böldük dokuz. beş kere dokuz kırk beş. Elde edilen sonucun sağına bir sıfır eklenirse doksan. Bu da gitti. dört bin beş yüz sayısı ona bölünüp yani bir sıfırını, sondaki bir sıfırını silelim. dört yüz elli. Elde edilen sonuç beşe bölünürse zaten bizim yaptığımız işlemle aynı. Bu da gitti. dört yüz elli sayısı beşe bölünüp doksan. Elde edilen sonucun sağına iki sıfır eklenirse böyle yapılırsa diyor. Böyle olduğu zaman ne olur? Sonuç bozulur. Cevap Denizli. Ulaşılamaz. Doğal sayılarla yapılan bir bölme işleminde bölen altı olduğuna göre, doğal sayılarla yapılan bir bölme işleminde bölen altı olduğuna göre kalanın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi bölme işleminde kalan bölenden her zaman küçük olmak zorunda. Yani burada kalan en fazla beş olabilir. Tabii dört de olabilir, üç de olabilir, iki de olabilir, bir de olabilir, sıfır da olabilir. Toplamada etkisiz ama bunun da olabileceğini bilmemiz gerekiyor. Şimdi bunları toplarsak beş, dört daha dokuz, bir daha on, on üç, iki daha ne yapar? on beş yapar. Cevabımız Adana olur.
yirmi altı bölü on sekiz artı otuz dört işlemini ne yapmış? yirmi artı on artı otuz artı altı artı sekiz artı dört şeklinde ayırmış. Sonra da onlukları toplamış ve birlikleri toplamış. Sonucu bulmuş. Verilen işlem aşağıdaki yöntemlerden hangisi kullanılarak yapılmıştır? Kolay toplanan sayılardan başlama, hayır. Onlukları ve birlikleri ayırarak toplama yapılmış. Evet, cevap Bursa. Yukarıdaki doğal sayılarla yapılan bölme işlemine göre B'nin alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi bölme işleminin tersi bölenle bölüm, bölenle e, bölümün çarpılması ve üzerine kalanın eklenmesi şeklinde sağlaması yapılıyor tersten. Bu şekilde bulunuyor. yirmi beş ile on altıyı çarpacağız yani. altı çarpı beş otuz, üç elde on iki, üç daha on beş, bir kere beş beş, bir kere iki iki topladığımız zaman ne yapar? dört yüz yapar. Cevabımız dört yüz mü? Yok, işte bu aldatmaca. Burada kalanı ne yapmamamız gerekiyor? Unutmamamız gerekiyor. Kalan en fazla kaç olabilirdi? on beş olabilirdi. Bölen B'nin alabileceği, yani bölünenin alabileceği en büyük değer dediği için kalanı en büyük seçmemiz gerekiyor. En büyük kalan nedir? on beştir. Topladığımız zaman cevabımız dört yüz on beş bulunur. Yukarıdaki çarpma işlemlerinde çarpanlar en yakın onluğa yuvarlanarak işlemlerin sonuçları tahmin ediliyor. Hangilerinin tahmini sonucu gerçek sonuçtan büyüktür? Yukarı yuvarlananınki büyüktür. Aşağı yuvarlananınki küçüktür. Yani elli dört neye yuvarlanır? elliye yuvarlanır. Demek ki küçüktür. elli sekiz neye yuvarlanır? altmış. Demek ki bu büyüktür. yirmi yedi neye yuvarlanır? otuza. Bu da büyüktür. kırk bir neye yuvarlanır? kırka. Küçüktür. iki ve üç olacak.